Niğde'den Çamardı ilçesine doğru hareket ettik. Saat 5:14. Aladağlara çıkacağız. Aladağlardan Emler Zirve yapacağız. Oradan Yedigöller kamp alanında kamp yolculuğumuz bu şekilde başladı. Evet, Aladağlar'la ilk buluşma. Hava çok soğuk. Temmuz ayının başı olmasına rağmen soğuk bir havayla karşılaştık. Az önce aşağıda şurada gördüğünüz araçların bulunduğu noktada kamp alanı var. Orada eşyalarımızı bıraktık. Katır kiraladık. Eşyaları zirveye kadar götürmek zor olacaktı zaten. O yüzden katır kiralayıp yolumuza küçük sırt çantalarıyla devam ediyoruz. Tam karşımızda peri bacalarına benzeyen oluşumlar var. Gerçekten güneşin üzerine düşmesiyle güzel bir manzara oluşturuyor. İsmi Gelin Kayası'ymış. Bugün bir burada ultra maraton da var. Dağ koşusu. Bakın yol işaretlerini teker teker topluyorlar arkadan. Evet, doğada tek bir atık bile bırakmadan hareket etmek gerçekten çok değerli. İnsanlar geçe geçe bu yol patika olmuş. Yol belli. Burada şimdilik kaybolma ihtimaliniz yok. Şu ileride gördüğünüz kısım çok dik gözüküyor. Taşlar da ufak ufak. Orada biraz zorlanacağız gibi. Çünkü ayaklarımız kayabilir. Daha önce böyle tecrübelerimiz oldu. Orada kayma ihtimalimiz çok yüksek. Birazcık yavaş çıkacağız orayı. Biraz süre alacak. Ama kısa mesafede dik bir yer çıkacağımızdan irtifa kazancımız olacak. Bakın buraya bir tane su bırakmışlar. Şu ana kadar gördüğüm tek plastik buydu. Ama içinde de su var. Belki iyi niyetli olarak bırakılmış olabilir. Bakın şu manzaranın güzelliğine bakın. Her yerimiz dağ. Her yerimiz zirve. Şu an kapıdan geçtik. Burayı atlattık. İleride bir yerde mola vereceğiz. Aşağımız şu şekilde uçurum. Mükemmel bir görüntü var. Gitgide heyecan artıyor. Gitgide manzara güzelleşiyor. Az önce şuradan mola verdik. Şimdi yola devam ediyoruz. Şu kapıyı açtık. Bundan sonra şu kısımdan devam edeceğiz. Evet, şu an ekip olarak kendi kişisel zirve rekorumuzu kırmış bulunmaktayız. Bundan tam 5 sene önce 2019 yılının Ağustos ayında Bakır Dağı vardı, Kayseri Develi sınırında olan. O dağda 2720 metredeydik. En büyük zirvemiz oraydı. Şu an 2720'yi an itibariyle geçmiş bulunmaktayız. Bugünkü hedefimiz 3723 metre. Önümüzde yaklaşık 1000 metrelik daha irtifa var. Nefes nefeseyiz. Ama yolculuğumuz keyifli bir şekilde devam ediyor. Ekip ip gibi dizilmiş gidiyor. Aramızda iyi bir uyum var. Birbirimizi destekliyoruz. Her şey yolunda. Şu an bir de düz yola gelince tabii ki mutluluk katsayımız daha da arttı. Şurada bakın karları görüyorsunuz. Temmuz ayında bile yatıyor karlar. Gece çok soğuk olacak sanırım.
Aşağıdan katırla eşyalarımız geliyor. 5 kişilik eşyamız için yaklaşık katıra 1500 lira ödedik. Bu da kişi başı 300 liraya denk geliyor. Bu kadar 1700 metre kadar irtifa kazanacağımız için bu kadar yük bizim için çok ağır olacaktı. İyi ki de bu yöntemi seçmişiz. Böyle bir imkan varken değerlendirmek bence mantıklı. Buraya gelecek olanlar bu seçeneği değerlendirebilirler. Emin ve kararlı adımlarla devam ediyoruz. Şu tam karşımızda gördüğümüz zirve, Aladağların en yüksek zirvesi Kızılkaya. Daha önce Demir Kazık olarak biliniyordu. Ama son yapılan ölçümlerde Kızılkaya'nın en yüksek zirve olduğu belirlendi. Burayı görüyoruz. Biz de Emler'e doğru birazdan devam edeceğiz. Evet, zirve yolculuğumuz halen devam ediyor. Ciğerlerimiz tam olarak açıldı ama şu an 3200 metredeyiz. 3200 metrelere çıktığımız zaman özellikle 3000 metrenin üstünde bizim yorgunluk seviyemiz daha fazla artıyor. İki adım attıkça yoruluyoruz, birazcık dinleniyoruz, sonra devam ediyoruz ya da adımlarımızı küçülterek devam ediyoruz. Bu şekilde yorgunluğumuzu gidermeye çalışıyoruz. Ara ara küçük molalar veriyoruz. Birazcık ileride Çelik Buyduran diye bir yer var. Orada su var. Biz orada dinleneceğiz. Bir şeyler atıştıracağız. Orası yaklaşık 3300-3400 metrede. Ondan sonra Emler Zirve'ye yolculuğumuz devam edecek. Emler Zirve'de 3723 metrede, yaklaşık 300-400 metre daha kaldı. Şu anki olduğumuz konumdan bir 500 metre, 550 metre yükseklikte. Çok bir yolumuz kalmadı. Gayet güzel gidiyor.
Yani az önce aşağıdan yukarıyı gösteriyordum.
Şimdi de yukarıdan aşağıdaki vadiyi gösteriyorum size. Suyun izini görüyor musunuz? Toprağın altından, taşların, kayaların altından çağlıyor. Kelebekler gelmiş hemen dibine. Evet, Çelik Buyduran suyuna gelmiş bulunmaktayız. Deneyelim. Soğukluğuna bir bakalım. Şuradan elimi uzatıyorum. Oo, gerçekten inanılmaz soğuk. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, elimi tutamıyorum. İsminin karşılığını veren bir suymuş. İnanılmaz lezzetli bir su. Hemen nasıl buğulandı görüyor musunuz? Dağ keçileriyle karşılaştık şimdi.
Sesler onlara mı demek?
1, 2, 3, 4. Burada da bir tane var, 5. Şimdi kayanın dibinden böyle kaygan yerlerden nasıl çıkıyorlar? Yolda karar değiştirdik. Arkamızda gözüken kısım Emler Zirve. Biz bugün çadır kurmayı geciktirmemek için, bir de yağmur yağabilir havadan gördüğünüz üzere. Aşağıda hemen Yedigöller'e inip orada kampımızı kurmak istiyoruz. Doğa müdavimi de yanımızda.
Merhabalar arkadaşlar.
Zirve yarına kaldı. Bence mantıklı olanı yaptık. Risk atmaya hiç değmezdi. Şöyle kar kütlesine denk geldik. Şimdi eğilip şunun tadına bir bakalım bak. Üstünü temizleyelim.
Yiyor mu lan Yunus?
Tabii.
Pis lan.
Yok oğlum, altın temiz teneke tertemiz.
Pis olur mu? Şöyle. Ve karşımızda Yedigöller. Şurada tam. Yedi Göller'in tabii ki dipsiz gölü. İleride de küçük küçük göller var. Şu an kuru bir kısmı. Burada 7 göl demişler. 7 tane göl var demek ki. Şurada da çadırlar var. Biz ama kendi çadırımızı kurmayı planlıyoruz. Aşağı doğru iniyoruz şimdi. O düşer ya, geri toparlar en son.
Başladım.
Evet, çadır içinde çadır kuruyoruz. Şu an bayağı bir rüzgar var, soğuk. Gece eksiye düşebilir. O yüzden hiç kendimizi riske atmıyoruz. Rahat uyku için çadırı çadırın içine koyuyoruz.
Sinan.
Onu indirelim. Efendim?
Abi diyor ki gece eksiye kesin düşüyor diyor.
Ha.
Ne?
O zaman iyi ki böyle yapmışız.
Ne?
Batuhan, şunu kuracağız. Evet, tamam. Gerisini de karşıdan açacağız. Bugün tam anlamıyla 4 mevsimi yaşadık. Şimdi de yağmur atıştırmaya başladı. Hafif hafif. Güneşte de yandık. Bahar gibi havalarda oldu. Şu anda yağmur yağıyor. Birazdan artabilir. İnekler gelmiş. Evet, şansımıza sağanak yağış başladı.
Dışarıyı çek.
İyi ki çadır içinde çadır kurmuşuz böyle. Burada da bir tane daha var.
Durdu ve şu an güneş açtı. Evet, güneş açmasını şu an istiyoruz. Yarın hatta tamamen güneşli olsun hava. Gerekirse sıcak olsun. Herkese günaydın. Yüzümüz gözümüz şişmiş. Dünkü yağmurdan şu an için eser yok. Bulutlar pek yağmur yüklü gibi gözükmüyor. Bugün zirve yolculuğumuz işte tam şuradaki tepede Emler Zirve. Oraya çıkmayı düşünüyoruz. Güneş de yavaş yavaş kendini göstermeye başladı. Hava biraz soğuk. Gece fena olmadı. Çadırın içine çadır kurduğumuz için çok fazla soğuktan etkilenmedik. Ama yine de yazlık tulumla yattığım için hafiften bir üşüme oldu ama fena değildi. Birazdan hazırlanıp toparlanıp kahvaltımızı yapıp zirveye doğru yolculuğa devam edeceğiz.
Çadırları topladık. Dönüşe geçiyoruz. Eşyaları ve çantaları tekrar çadırın içine bıraktık. Katır yüküyle taşınsın diye. Çünkü bizim götürmemiz gerçekten imkansıza yakın. Çok zor olacaktı. O yüzden tekrardan katırla anlaşacağız. Şimdi zirveye doğru yolculuğumuz başladı. Tekrardan herkese selamlar. Şimdi biz bu sırta geldik. Bu sırttan Şöyle arkadaşların çıktığı güzergahtan patikayı takip ederek zirveye doğru yolculuk yapacağız. 3500 küsür metredeyiz. Yaklaşık 200 metre irtifa kazanacağız ama mesafe kısa olduğu için biraz eğim yüksek. Süre olarak yaklaşık biz tahmin ediyoruz 2 saat sürecek, 2-2,5 saate zirvede olmayı planlıyoruz. Hadi bakalım. Evet, böyle kısa kısa molalarla gidiyoruz. Böyle videodan göründüğü gibi değil aslında, birazcık daha dik. O yüzden az adım az mola, bu mantıkla hareket etmeye devam ediyoruz. Bir yanda şöyle sis çökmeye başladı. Uçağa bakın. Evet, zirveye çok yaklaştık. Bulutlar ayaklarımızın bayağı bir altında. Karşımızda Burak. Onun üstünde de bayrak var. Zirve tam şurası. Burada biraz dinlenip zirveye doğru çıkacağız. 3700 metredeyiz şu an. 3700 metrede dünyanın küçük olduğunu gördük. Adem hocamız, Adem Aşçıoğlu, kendisi Kozan'da okul müdürü. Daha önce kendisiyle 2020 yılının Ocak ayında Sarımsaklı'ya çıkmıştık. Şimdi de burada karşılaştık. Neredeyse 4,5 yıl olmuş. Dünya bu kadar küçük işte.
Evet, evet.
Aladağlar'da karşılaştık.
Tebrik ediyorum sizlere.
Biz de hocam, ayağınıza sağlık.
Gerçekten buralara çıkmak dünyanın en güzel şeyi. Ben mutlu ediyorum vallahi.
Evet hocam.
Evet.
Teşekkür ederiz. İyi yolculuklar size.
Oldu.
Yolunuz açık.
İyi geziler.
Evet, bayrağın ucu gözüktü. Çok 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 yaklaştık zirveye. Evet, çok zor şartlarda yukarıya doğru çıkıyoruz.
Kayak devam etsin soldan. Ha, yerden devam et öyle. Hemen.
Çok kaygan, mıcırlı ve dik.
Sol. Dümdüz bırak.
Evet, son metreler. Zirveye yaklaşık 2 metre kaldı. Heyecan dorukta, tüm çektiğimiz çileye, tüm çektiğimiz yolculuğa değdi. Buraya çıkmak gerçekten müthiş bir haz. Geldik. Bayrağa doğru ilerliyoruz. Evet. Ve Aladağlar, Emler zirvedeyiz. Evet, bu zirveyi eşime ve oğluma adıyorum. Onları çok seviyorum. Ben Sinan Başaran. Şu an 3723 metre zirvedeyiz. Aladağlar Emler zirve. Arkadaşım Burak Çukadar. Kendisi mükemmel bir sporcu, golbol oyuncusu ve aynı iyi bir sporcu olduğu için bu zirveyi ilk yapanlardan birisi oldu. Muhammed Bekirli komando öğretmen. Gayet iyi zirveyi tırmandı. Yunus Aygün hem avukat, hem dağların aslanı, hem de bizim dağlarımızın piri. Evet.
Aşağıda öyle demiyorduk ama.
Öyle.
<laughs>
<laughs> Yunus'un sayesinde biz bu programı düzenledik. Onun öncülüğünde yaptık.
Vallahi deftere de yazımızı yazdık.
Batuhan Türk'ten, kendisi doğa müdavimi. Kendisi Kozan'da yaşıyor. Doğayla iç içe bir hayat sürüyor. Evet arkadaşlar, zirvede bu şekilde 5 kişiyiz. Herkese zirveden selamlar. Evet, Emler zirve defterine şu an yazımızı yazıyoruz. Saat 11.05. Evet, buraya yazımızı yazacağız. Zirveye geldiğiniz zaman böyle zirve defterine siz de yazınızı yazıp buraya hatıranızı bırakabilirsiniz. Şu an size bugünkü zirve yolculuğumuzdan bahsedeceğim. Aşağı tarafta şu gördüğünüz gölün ön tarafında kamp yaptık biz. Oradan çıkıp patikayı takip ede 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 şuradaki sırta geldik. Sırttan geldik, yine patikayı takip ettik. Tekrar devam ettik. Sırta kadar 400 metre yükseldik. Sırttan itibaren ise 250 metre kadar yükseldik. Ve bu şekilde Emler zirveye ulaşmış oluyoruz. Yine aynı şekilde şu patikayı takip ederekten aşağı doğru inip Çelik Buyduran ve ondan sonra geldiğimiz Sokullu Pınar kamp alanına tekrardan devam edeceğiz. Topuğunuza böyle sağlam basarak iniyorsunuz. Bu şekilde indiğiniz zaman hiçbir şekilde kaymıyorsunuz. Ama bu şekilde inerseniz çıkarken de parmak ucundan çıkmanız gerek. Daha rahat çıkarsınız. Bu şekilde çıkarsanız yükü tamamen baldıra bindirirsiniz. Ama bu şekilde dengeli olarak alt baldıra bindirirsiniz. Bu şekilde dengeli olarak hem buraya bindiriyorsunuz hem de üst bacağa bindiriyorsunuz. Bu da size kısa bir bilgi olsun. Hava bayağı bir kapalı, sisli. Artık patikalardan yavaş yavaş adımlayarak ilerleyeceğiz. Arkadaşlar şu an Moğla Taşı mevkiine geldik. Şu aşağıda çadır kurulu yerler Moğla Taşı diye geçiyor. Genelde Aladağlara gelip zirve faaliyeti yapmak isteyenler çadırı buraya kuruyorlar ve zirvelere buradan inip çıkıyorlar.
Evet, şu an 2950 metreye kadar indik. Bugün 3700'deydik. Yaklaşık şu an 800 metre kadar irtifa kaybettik. Alçalıyoruz gitgide. Hedefimiz 2100 metre. Yolculuk sisler arasında geçiyor. Dün etrafımızdaki büyük büyük dağları görüyorduk zaten. Bugünse o manzaraları göremiyoruz. İnişin keyfini yaşıyoruz.
Kolay gelsin dostum. Nasıl gidiyor? Neden? He? Yürümüyor. Nereye gidiyorsun? Çelik Buyduran. Yaş kaç? Maşallah maşallah. Hadi iyi yolculuklar sana.
Evet, 11 yaşındaki çocuk görüyorsunuz. Atları kontrol ediyor. Üstünde eşyaları taşıyor. Ne kadar güzel bir şey. Ne kadar güzel bir kabiliyet.
Kapıya geldim.
Ses sanatçımız Burak Çukadar.
Kapıya mı geldin?
Kapıya geldik, artık zor kısma geliyoruz.
İnşallah başladı.
Aşağıdan gelen profesyonel bir ekip var. Bakın karınca gibi. Evet, işin kolayını bulduk.
Evet, hafif bir yağmura yakalandık. Şimdi bu şekilde dünkü gibi yine aynı saatlerde başladık ama planlamamızı bugün de doğru yaptık. Şimdi iniyoruz. Ne kadar dik bir yere çıkıp indiğimizi şu şekilde görebilirsiniz. Evet, Aladağlar'da geçirdiğimiz iki günün ardından en sonunda faaliyetimizi burada noktalıyoruz. Bu faaliyet boyunca önce dün Yedigöller'de kamp yaptık. Oraya kadar gittik. Yaklaşık 12 kilometrelik bir yolculuktu. Bugün ise Yedigöller'den Emler Zirve'ye çıktık. Emler Zirve'den tekrar başlangıç noktamız olan kamp alanına gelmiş bulunmaktayız. 24 kilometre mesafe kat ettik.
Ve
Toplamda da 2100 küsür metre kadar irtifa kazandık. Çok güzel, çok keyifli, çok yükseliş içeren bir faaliyetti. Herkese burayı tavsiye ediyorum. Ama hava durumu kesinlikle sürekli değişken bir vaziyette. Bunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Ona göre 4 mevsim içeren malzemelerle buraya gelmek daha mantıklı. Evet, herkese Aladağlar'dan selamlar.